Bir jenerik.
Merhaba sevgili dinleyiciler, hoş geldiniz. Ben Uzaktan Eğitim Uygulama ve Araştırma Merkezi'nden Hümeyra HACIOSMANOĞLU. Bugün yine beşi yani ortak zorunlu dersler kapsamında e, sizin sıkça sorduğunuz soruları cevaplıyor olacağız. E, bunun için de yanımda e, misafirimiz olarak Atatürk İlke ve İnkılapları, İnkılap Tarihi dersi hocamız bulunuyor. Hocam hoş geldiniz yayınımıza öncelikle.
Hoş bulduk Hümeyra Hanımcığım, merhabalar.
Merhaba. E, kendinizden kısaca bir bahsedebilir misiniz?
Tabii. Efendim ben iki bin on sekiz yılında Marmara Üniversitesi Atatürk Eğitim Fakültesi Tarih Öğretmenliği bölümünden mezun oldum.
Hı hı.
Aynı yıl Çift Anadal programı kapsamında sanat tarihini de bitirdim. Hiç vakit kaybetmeden danışman hocamın da teşvikiyle Eğitim Bilimleri Enstitüsü'nde yüksek lisansıma başladım. Onu da bitirdikten sonra bugün hali hazırda Atatürk İlkeleri ve İnkılap Tarihi Enstitüsü'nde, Türkiyat'a bağlı bir bölüm bu. Burada doktora eğitimime devam ediyorum.
Teşekkür ederiz hocam. Ee, peki dersinizin yapısından ve, ve bu dersin verilme amacından bahsedebilir misiniz?
Tabii. Şimdi dersin adında bir kere tarih var. Yani tarih geçmişin bilgisi demek. Öncelikle bunu ifade etmemiz lazım. E, Atatürk İlkeleri ve İnkılap Tarihi'nin dersi de Türk milletinin bütün kurumları ve değerleriyle birlikte çağdaş uygarlığa hangi şartlar altında ve nasıl geçtiğini kavratmak öğrencilerimize. E, zira Cumhuriyetimizin teminatı olan gençlerimiz doğru ve güvenilir kaynaktan bu bilgileri edinmeliler. Nitekim biz de bu maksatla görev almaktayız.
Teşekkür ederiz hocam. Peki neden her öğrenci ya da her bölüm bu dersi almak zorunda?
Aslında bu meselenin tarihini bin dokuz yüz yirmi beş yılına kadar götürebiliriz. Çok enteresan mesela.
<laughs>
İnkılaplar daha tamamlanmamış aslında.
Hı hı.
Fakat İnkılap tarihinin ilk dersi bin dokuz yüz yirmi beş yılında Yusuf Hikmet Bayur tarafından veriliyor.
Hı hı.
Hemen ikinci ders ise çok dikkat çekici, dönemin başbakanı İsmet İnönü tarafından yirmi beş yılında veriliyor.
Hı hı.
Fakat hani bizim günümüzde anladığımız bir müfredat ve yıllık bir plan içerisinde dersin işlenişi bin dokuz yüz otuz beş yılına tekabül eder ve o günden bugüne kadar e, müfredat sabit kalmıştır. İçerikte bir değişiklik yoktur fakat farklı isimler almıştır. İşte devrim tarihi olmuştur, ihtilaller tarihi olmuştur, e, Türkiye Cumhuriyeti ve Atatürkçülük dersi adlarını almıştır.
Hı hı.
Fakat malumunuz bin dokuz yüz seksen bir yılında YÖK Kanunu çıkıyor. iki bin beş yüz kırk yedi sayılı kanun.
Hı hı.
Bu kanun çerçevesi içerisinde de bin dokuz yüz otuz beş yılından beri süre gelen o devamlılık, e, korunmuş ve o kanun içerisinde de bu dersin zorunlu olarak alınması, e, efendim, e, işlenmiştir. Zira biraz evvel de ifade ettik dersin maksadını, biz burada öğrencilere bir tarihi devamlılığı arz etmeye gayret ediyoruz.
Hı hı.
Zira Cumhuriyet değerlerini doğru ve güvenilir kaynaklardan edinmeleri lazım. Bugüne kadar, e, bu vatanın kurulmasında ve çağdaş asri müesseselerin kurulmasında ne gibi, e, olaylar yaşanmış, hangi şartlar altında kurulmuş, bunları en temiz, en güvenilir kaynaklar olarak da, e, vazife bize düşüyor ve biz de bu vazifeyi ifa etmeye gayret ediyoruz.
Teşekkür ederiz hocam. Ee, öğrenciler derslerinize nereden erişebilirler?
Bu çok güzel bir soru. Ben sürekli mail alıyorum bu hususta.
Hı hı.
Öğrencilerimiz, e, derslere MEBİS üzerinden, e, kayıtlarına ulaşabiliyorlar.
Evet.
Bu kayıtlar çok temiz, son derece, e, güvenilir ve akıcı kayıtlar. Alanında uzman hocalar tarafından adeta bir belgesel niteliğinde hazırlanmış içerikler.
Hı hı.
Profesör Doktor Vahdettin Engin'in önderliğinde e, ne hocalar, Cezmi Eraslanlar, Ali Satanlar, Arzu Meryem Demirkıranlar, çok büyük hocaların bu, e, ders kayıtlarında bizatihi emekleri var.
Hı hı.
O yüzden kıymetli içerikler ve hakikaten verimli içerikler.
Teşekkür ederiz hocam yine. Ee, burada da şunu söylemekte fayda var. Dersleriniz ders kaydı e, şeklinde.
Ders kaydı şeklinde tabii mesela bazı sorular geliyor, işte hocam Teams grubu açacak mıyız, nasıl ulaşacağız, belki sizin elinizde de vardır o sorulardan.
Hı hı, evet. Evet, evet.
Ee, bizim bir Teams grubumuz yok. Öğrencilerimiz MEBİS'ten efendim ders içeriği, etkinlikler dosyasından, e, hemen, e, istedikleri vakit yirmi dört saat boyunca orada kayıtlılar zaten, yüklüler. Öğrencilerimiz istedikleri vakit o ders kayıtlarına ulaşabiliyorlar. Hatta biz kolaylık olsun diye her ders için, her video kaydı için bir de ders içeriği, ders tasarımı hazırladık.
Hı hı.
Çocuklar bu ders videolarını izledikten sonra yahut izlemeden, münferiden sadece bu dosyaları çalışsalar bile aslında temiz ve doğru inkılap tarihini bizatihi öğrenebilirler.
Hı hı. Teşekkür ederiz hocam yine. Teams üzerinden öğrenciler sizinle iletişim kurabilir mi? Bu da sık gelen sorulardan.
Aslında öğrencilerimiz, yani bir alışkanlık var bu okulda.
Hı hı.
Öğrenciler bazı dersleri Teams üzerinden işledikleri için bu dersinde, e, bu şekilde işleneceği ve hocalara Teams üzerinden ulaşabilecekleri diye bir kanaatleri var.
Ulaşılabileceği. Hı hı.
E, güzel bir kanaat fakat çok verimli bir <laughs> kanaat değil. Çünkü, e, Teams'i biz kullanmadığımız için normal Medipol uzantılı resmi, e, mail adreslerimiz var.
Evet.
Bu mail adresi üzerinden bize yazarlarsa çok daha hızlı ve etkin bir şekilde cevap alabilirler. Teams'e yazdıkları vakit elbette ki bizim mail adresimize bir bildirim düşüyor.
Hı hı.
Ama geç düşüyor. Yani yirmi dakika rötarlı da olabilir, kırk beş dakikada olabilir. Bazıları hatta bir gün sonra filan düşüyor.
Ama acil bir iletişim, bir connect gerekiyorsa burada öğrencinin en temiz ve e, güvenilir şekilde bize ulaşımı ancak mail yolu üzerindendir ve Kübra hocam da, Türk Dili hocam da, bendeniz de, diğer hocalarım da bu hususta çok dikkatliler.
Hı hı. Hı hı.
Her daim biz öğrencilerle bir bağlı bağımız, merbutiyetimiz var.
Hı hı.
Ben gece on iki dahi olsa e, uygulamayı telefonuma bizatihi indirdim, cevap veriyorum. Bıkmadan, usanmadan cevap veriyorum öğrencilerime. Çünkü onlar bizler için son derece kıymetliler. Zira istikbalimizin teminatı onlar.
Yine hocam öğrencilerimizden sık gelen sorulardan bir tanesi dersimizde yoklama alınıyor mu?
Çok şanslılar bu hususta. <laughs> Biz e, yoklamalı dönemlerde okuduk. Fakat öğrencilerimizin böyle bir zorunluluğu yok. E, eğer dersleri e, ders notlarından ve video kayıtlarından e, verimli bir şekilde takip ederlerse hem derslerinde muvaffak olacaklardır hem de devamda hiçbir problem yaşamayacaklardır. Zira devam zorunluluğumuz bu derslerde yok.
Evet hocam, yine bağlayıcı bir soru olarak e, sınav konuları nelerdir? Bunlardan da bir bahsedebilir miyiz? Ya da sınavlarınız nasıl yapılıyor?
Evet, çok tabii tabii bu çok güzel bir soru. Sınav haftamız da yaklaştı.
Evet.
Bize de mailler yağıyor çocuklar ama bu çok güzel bir şey çünkü biz uzaktan eğitim olduğu için, kayıt yoluyla olduğu için öğrencilerle birebir iletişim kuramıyoruz ama mailleşme yoluyla her daim onların hizmetindeyiz.
Evet.
Ee, öğrencilerimiz sınavları da soruyorlar bize ama buradan bir kez daha ilanlamış bulunalım. Ben aslında ders notları kısmına bir duyuru metni de ekledim. Son derece sarih ve anlaşılır bir şekilde tüm sorulara cevap veriyorum orada. Ama sizin vesilenizle bir de burada cevap verelim.
Evet.
Ee, sınavımız test olacak çünkü tüm e, okulun aldığı bir ders bu. E, takribi yüz elli beş sınıfımız var bizim, on beş bin kadar öğrenci ediyor. O yüzden onlara da kolaylık olması maksadıyla test yapacağız. E, yirmi sorudan oluşan bir test olacak. Çoktan seçmeli. Hemen e, aklıma geldi şimdi bir soru daha. Ben ders notlarının sonuna örnek sualler ekledim. Örnek sorular ekledim.
Evet.
Çocuklar işte çalışırken hani nasıl sorular gelebilir diye böyle bir düşündüklerinde efendim e, örnek olarak onları görsünler ve çözsünler diye buradan da tekrar ilan etmek istiyorum. Arkadaşlar o sorular örnek sorular. Elbette ki imtihanda daha farklı sorular çıkacak ama kolaylık ve zorluk derecesini düşünürseniz örnek sorular nasılsa imtihandaki soruların zorluğu da o şekilde olacaktır.
Sınav sorusu değil.
Bizim burada maksadımız size doğru tarihi öğretmek. Yani bazı öğrencilerimiz şey diyor işte hocam işte tıbbın farklı branşlarındalar, bazıları işte diyetisyenlik yahut işte fizyoterapi gibi efendim bölümlerdeler.
Hı hı.
Biz alan dışı öğrencisiyiz.
Evet.
Tarih öğrencisi değiliz, sözelci değiliz, sosyal bilimci değiliz. E, o yüzden e, bu derslerde zorlanır mıyız? Hayır, zorlanmazsınız çünkü biz içerikleri ona göre hazırlıyoruz. En temel herkesin öğrenebileceği, öğrenmesi gerektiği kadarıyla temel olarak bu şekilde içeriklerimiz ve sorularımız da ona yönelik.
Hı hı.
Yine gayet öğrencilerimizin, çalışan öğrencinin, çok klasik bir ifadedir bu öğretmenler için ama çalışan öğrenci son derece başarılı bir şekilde imtihanlarını verebilir.
Evet, evet.
Teşekkür ederiz yine. Peki hocam, e, MEBİS'ten gönderilen mesaja neden cevap verilmiyor diye bir soru gelmiş.
Çünkü e, MEBİS sisteminde de işte o bizim e, resmi e, mail adresimize bağlantı geç oluyor.
Hı hı. Evet.
E, bizim MEBİS'i doğrudan mailini kontrol etsek bile sistem sebebiyle doğrudan bize düşmediği için en temiz ve güvenilir iletişim yolu resmi mail adreslerimizdir. Bu e, inkılap tarihine mahsus bir şey değil. Yani benim öğrencilere tavsiyem diğer hocalarına da resmi mail adresleri üzerinden ulaşmaları. Zira MEBİS'in maksadı orada bizim ders içeriklerini öğrencilerle paylaşabilmemiz, ders kayıtlarını paylaşabilmemiz, not işlemleri vesaire.
Hı hı.
Bunun haricindeki evet yan bir takım eylemleri de var. Fakat bunlar o kadar aktif kullanılmadığı için kullanmaya da kalksak zaten sisteme zarar veririz.
<laughs>
O yüzden biz daha ziyade iletişimi hep mail üzerinden, en temiz, en güvenilir kaynak bu.
Çok teşekkür ederiz hocam. Bugün aslında yine beşi ortak zorunlu dersler kapsamında Atatürk İlkeleri ve İnkılap Tarihi dersinin, e, öğrenciler tarafından sıkça sorulan sorularını cevaplamış olduk.
Evet.
Çok teşekkür ederim yayınımıza katıldığınız için.
Estağfurullah, ben teşekkür ederim davet ettiğiniz için. Başta Medipol ailesi olmak üzere UZEM birimine hususen teşekkür etmek istiyorum.
<laughs>
Sizin şahsınızda da hususen teşekkür etmek istiyorum.
Estağfurullah hocam.
Öğrencilerimle birebir böyle bir buluşma imkanı sağladığınız için sağ olun, var olun. Nice nice yayınlarda tekrar görüşebilmek dileğiyle.
<laughs> İnşallah hocam. Tekrar görüşmek üzere.